Evet, biraz önce karşımıza iki dakikalık bir video çıktı. Bir vatandaşımız isyan ediyor. Yeter artık, yeter diyor, yeter diyor. Canımız artık şeyimize geldi. Ee, artık dayanamıyoruz. Mutluluğu unuttuk. Her gün cinayetler, her gün zam, her gün e, tecavüz, her gün e, kötü olaylarla karşılaşıyoruz. Dövüşler, kavgalar, millet birbirleriyle konuşamıyor. Efendime söyleyeyim, yarının ne olacağını bilmiyoruz. Evimize bomba mı atılacak, evimize baskın yapılacak bilmiyoruz falan diyor böyle yani e, rüşvetlerden, müşvetlerden, her şeyden böyle bir isyan ediyor. Ve sonunda diyor ki Allah'ım yardımcımız olsun, işte Allah'ım şöyle olsun, Allah'ım böyle olsun falan diyor. Yani şimdi siz işinizi Allah'a bıraktıkça böyle belalardan kurtulamazsınız, tamam mı? Her şeyi Allah'a bıraktıkça böyle belalardan kurtulamazsınız. Yani her şeyi Allah'tan bekliyorsunuz. Allah'ın Allah şimdiye kadar kime yardım etmiş? Yani neye faydası olmuş? Hani Allah, God, mod. Yani bunların neye faydası olmuş ki? elli bin, bundan bir buçuk iki sene önce elli bin kişi öldü bir depremde. Bunun içinde çoluk, çocuk, bebek, suçsuz insanlar hepsi yok, yok oldu gitti. Sonra rüşvetler, tecavüzleri görüyor Allah. Niye yani bir şey yapamıyor da? Yani siz Allah dedikçe bu belalar sizi bırakmaz. Onun için e, sayfamızdaki yazıları okuyabilirsiniz. E, YouTube kanalımızı inceleyebilirsiniz. Biz bu konulara çok değindik. Yani beladan kurtulamazsınız. İyi gün göremezsiniz. Allah dedikçe, her şey Allah'tan verdikçe iyi gün göremezsiniz. Belalardan kurtulamazsınız. Bunları hep anlattık.